O kaldırımlarda, asfaltlarda, o duvarın olduğu alanda becermiş biliyor musunuz? Tabii bazen böyle yuh ya nasıl attı diyoruz ya. O sır henüz çözülebilmiş değil çünkü kendi de diyor ya gol atma tekniğim asla deşifre etmeyeceğim bir sır diye. Yalnızca diyor hangi tarafa atacağıma karar veriyorum. Kaleyi, kaleciyi, defansı kontrol edip vuruyorum. Vururken de diyorum ki kendi kendime oğlum Ronaldo güzel bir atış yap. Şimdi o işin püf noktası ona kalsın. Ama çalımlarını nasıl daha iyi attığını biliyorum. Ben size söyleyeyim, çok da mühimdir. Alex Ferguson çağırıyor bir gün yanına. Diyor ki buna kaleye doğru koşarken evlat hep adımlarını daha uzun at. Niye? İnsan adımlarını uzun atarak hızını yavaşlatır ve zamanlamayı daha iyi hale getirir. Depar atmaya devam eden insanın vücudunda diyor koordinasyon azalır. E hareketlerini yavaşlattığın zaman ne olur? Beyne fırsat tanırsın. Dediklerimi yaptı diyor Ferguson ve sonucu biliyorsunuz hakikaten de Ferguson'ın C R yedi etkisi inanılmazdır. Tamam, Kurt Hoca yeteneğin hakkını veriyor. Ronaldo çalıştırdığım oyuncular arasında en yeteneklisiydi diyor. Yani United'da çalıştırdığı tüm oyuncuları düşündüğünüzde bu böyle az buz bir övgü değil biliyorsun. Başka bir seferinde mesela diyor ki on yedi yaşında başka bir ülkeye gidip de beş yıl kalan başka bir Portekizli yok. Doğrudur ama az önce küçük bir noktayı anlattım. Yani adamın tüm kariyerini değiştiren akıl vermeydi mesela. Ya da İngiliz futbol tarihinin en pahalı genç oyuncusu olarak gelmişsin. on iki milyon pound vermişler. Herkes tepende. Ferguson ne gördüyse o oğlanın gözlerde beti arttırıp bir de takımın en değerli forması olan yedi numarayı veriyor ona. Abi bunlar öyle az buz işler değil hani. Bu arada Ferguson ve onun yetenek avcısı takımı Ronaldo'yu aslında daha evvel keşfetmişler. T on beş yaşından beri Carlos Queiroz sağ olsun. Bir gün Manchester'ı götürüyor Ferguson Sporting'le maça. Ronaldo'ya karar verecek çakal. Devre arasında Sir Alex eski başkan Peter Kenyon'a şöyle demiş. Bu çocuğu almadan buradan ayrılmayız. Manchester soyunma odası da nasıl biliyor musun? Philip Neville anlatıyor. Hepsi gidip hocaya patronunu almalıyız. Patronunu almalıyız. Ferguson tabii çakal. Onlar hiçbir şey söylemiyor. Ama anlaşma çoktan yapılmış. Çocuğun ilk geldiği günden itibaren soyunma odasında da kabul görmesini istiyordu. Ve bunu yapmanın en iyi yolu ne? Takımdakiler diyecek ki gelmesinde bizim de katkımız oldu. Hatta dönüş yolunda uçakta bir daha gidiyorlar. Scholes, Ferdinand, King falan düşün. Arsene Wenger de avucunu yalasın. Ha? Geçen sordular ya en acı veren transfer pişmanlığınız nedir diye. Ronaldo dedi. Görüşmüşler çünkü. Yo, olay da şöyle, onu da anlatayım. Arsene Wenger Londra'ya çağırıyor bunu, annesini. Diyor ki gelin bir konuşalım. Hem Henry hayranıymışsın, onunla da tanışırsın. Her şey yolunda ama Wenger diyor bir sene daha Sporting'de kal. Inter de aynı şeyi düşünüyor o zamanlar. Lizbon'da biraz pişsin. Ama millet rahat durmuyor ki. Atletico Madrid çalıyor kapıyı. Bize gel. Liverpool diyor Ronaldo karşılığında diyor Liverpool'un bir oyuncusu artı yedi buçuk milyon euro. Eee bir güzelle bin kişi ister, Alex Ferguson alır.
Ronaldo da hakkını verdi ama şimdi yani idmana hep ilk o gitti. En son o çıktı. Diğerleri duşa girerken o frikik çalıştı, şut çalıştı, penaltı attı. Servet Çetin de <laughs> ben Galatasaray'dayken görüyordum, öyle yapıyordu. Ya şimdi adam deli deli. Yani o da var. Yani bak aynen Ronaldo'nun cümlesini söyleyeyim sana. Kaybettiğimiz bir maçın ardından eve gittiğimde annemle ya da aileden hiç kimseyle konuşmam. Onlar ne durumda olduğumu ve nasıl tepki vereceğimi bilirler. Bazı maçları kaybettikten sonra ağladığım da bilinir. Ruh hastası gibi takıntılı. Bak adamın mekik çekme takıntısı var. Kaş takıntısı abi var. Sigaranın yasaklanması takıntısı var. Saç takıntısı var asıl. Adam her maça farklı stille çıkıyor. Devre aralarında böyle model değiştiriyor. Değişik. Aile takıntısı var bir de. Annesi, ablası, enişteleri, yeğenleri, kuzenleri hepsi abi hepsi. Annem diyor sırtımı yasladım kayadır. Manchester'la anlaştığında annesine diyor ki işten ayrıl. Al diyor bu da yeni. Küçük kardeşi şarkı söylüyordu. Ona albüm yaptı kaç defa. Büyük ablasına kurduğu mağazaya emanet etti. Yani anlıyorsun işte. Müziği kendi de sever bu arada. Soyunma odasında şarkı söyler. Mesela Madrid'deyken Marcelo ile birlikte bu Brezilya'nın Justin Bieber'ı diyorlarmış. Michel Telo. Onun şarkısını söyleyip dans ederlermiş. Topçu olsaydın yani Ronaldo olsaydın Orçun takıntı ne olurdu? Takıntı Kızlar olurdu.
Benim kızlar oldu kızlar. Tabii aynen.
Şu aynaya da bakmıyor.
Futbolcu olunca onlar bakıyor, sıkıntı yok.
Değil mi?
Aynen.
Ozan Tufan tweetleri geliyor aklıma. Ne, neyse. Ama o öyle değil. Yani Ronaldo futboldan sonra en çok masa tenisini seviyor. Ee, masa tenisi maçlarına gidiyor herif. Ona sorsam bizim Önder gibi ben masa tenisinde kralım diyor. Senin benim futbolda yaptığımızı o meşhur artistliği yapıyor. Sporting koçu beni takımda oynamaya çağırdı ama benim derdim başkaydı birader. Yoksa masa tenisinde var ya o, o diyor. Ciddi söylüyorum, deli midir nedir, herkes seni konuşuyor. Alemde teksin, bıraksana bu işleri. <laughs> Adamın oturduğu yeri yatıra çevirdiler ya. Tabii Ronaldo baba oldu o bölge. Muhabirler işte Cristiano işte burada Cruz de Carvalho Hastanesi'nde beş Şubat Salı günü saat on yirmide dünyaya geldi. Doğduğunda elli iki santim ve yaklaşık dört kilogram ağırlığındaydı. Haber yaptılar. Belgeseller hala çekiliyor. Bir dar yol var. O, o yolun sonunda böyle bir zamanlar Cristiano'nun evinin olduğu yerde şimdiki böyle çalılıklarla kaplı büyük boş bir arazi, küçük bir futbol sahası, bir de şey var, bar var. Ronaldo'nun hayranları hep burada abi. Taksiciler böyle birkaç avro karşılığında tura çıkarıyorlar. İşte Ronaldo burada büyüdü. İlk topa şurada vurdu. Ronaldo Efendimizin ilk golünü attığı mahalle maçının olduğu caddedeyiz. Ama aman yüksek sesle konuşmayın, saygısızlık olmasın falan filan. Şimdi küçük yer olunca haliyle evleri bile teneke çatılı böyle bayağı gecekondu düşün. O bile değil, öyle söyleyeyim yani. Yemek buldun mu? Ya abi bir daha ne zaman denk gelirsen kısmetine. Sen mesela hiç tozlu zeminde uyudun mu? Ronaldo çok uyudu. O yüzden söylüyorum size bu artistik görüntüleri kamuflaj diye. O yüzden aslında bir ele hep Yardımda. Çocuklar onun hassas noktası ya, boşuna değil. Nasıl ki kuzeni ayakkabı aldı verdi, Cristiano'ya hayatı değişti. O da gitti kazandığı altın ayakkabıyı açık arttırmada satıp Gazze'de okul yaptırmaya harcadı. Bakma sen okuyamadı ama o da isterdi. Kendi sözü zaten, futbolcu olmasaydım okumaya geri dönmek isterdim. Ama on altı yaşımdan itibaren Sporting Lisbon'da çalışmaya başladım. Okula devam edemedim. Okusaydım pazarlama bölümünü seçebilir ya da beden eğitimi öğretmeni olabilirdim. İşine her zaman kendini tamamen adayan, iyi bir gösteri sunan, her şeyi kazanan biri ve bir rol model olarak görülmek istiyorum diyor. Anladın mı şimdi? Şampiyonlar Ligi bonusunu UNICEF'e mi bağışlamadı? Yılın futbolcusu ödülünü yardım kuruluşlarına mı aktarmadı? Yeteneğinin zekatını hep verdi işte ya. Bunda biraz da şu var bence, çocukluk meselesi. Ronaldo yetenekliydi ok. Ama Lizbon'da ölçümler, kemiğe bak, iliğe bak derken bir de ne görsünler? Ronaldo'nun kalp çarpıntısı var. Evet, öyle sağlam bir çocuk değilmiş. Meğersem doğuştan kalp rahatsızlığı varmış. Yani kalbi normalin üstüne bir hızla artıyor. Abi ameliyata aldılar bunu. O hasarlı bölgeyi yok etmek için lazer ışınları kullandılar. Sonra kurtuldu, atlattı çok şükür. Ya atlatamasaydı? Önemli. Vefayı da unutmayalım bu arada. Hani hamburgerci hikayesi, onu anlatmazsak olmaz. Geceleri karnı acıktığında stadın yanındaki fast food restoranına giderlermiş Orçun. Arka kapıyı böyle çalarlarmış, hamburger artığı var mı diye sorarlarmış. Edna diye bir ablamız bayağı iyilik yapmış o dönem. Bunlar ne istiyorsa vermişler. Senelerce o kadını aramış sonra Ronaldo. Bir belgeselde bunu anlatınca kardeşim, üç kişiymiş bunlar. Edna yani ismini bildiğimiz. Bu yardım edenler kadınlardan birini buluyorlar. İddialara göre de bilmiyorum doğru mu, Ronaldo bir teklik indirmiş o günlerin hatırına.
Adam be.
Vay be. İndirir misin lan bana? Mesela çok büyük yönetmen olsan, Nuri Bilge Ceylan gibi falan.
İndiririm be biraz.
Yalancı.
Ufaktan bir şeyler veririm yani. Vallahi.
Yalancı. Biliyorsun sürekli kan bağışı yapar. Dövmeyle falan zaten işi olmaz o yüzden. İşte tsunami'de zor bela hayatta kalan çocuğa el attı. Çocuk şimdi topçu oldu. Bunları biliyorsunuz, hızlı geçiyorum. Zaten toparlayayım ya, değil mi? Ne konuştum değil mi? <laughs> Ronaldo olunca abi biriken çok şey oluyor yani. Daha neleri neleri var da başka sefer artık frikiklerde işte böyle topu vurmadan geriye doğru atıyor beş adım. Geriye böyle bacaklar açıyor, nefes verip vuruyor falan. Hadi bir değişik adam yani. Bari genelde yaptığı birkaç şey var. Onları da söyleyeyim, öyle bitireyim. Genç kardeşlerim örnek olsun. Şimdi bu değişik C R yedi bir şeyler öğrenmek ve yeni görüşler edinmek için sürekli okurmuş. Ama gazete dergi değil ha, eleştirilere bakmıyor. Var biraz serde katlanamamazlık. O yüzden ne diyor? Bence insanlar beni kıskanıyorlar. Zenginim, yakışıklıyım ve harika bir futbolcuyum. Başka bir açıklaması yok. Sensin reis, sensin. Bir şey demedim. Arkadaş canlısıdır. Kankalarını asla bırakmaz. Anlattık. Öğleden sonralarını diyor evde maç izleyerek geçiren biri değilim. Televizyon izlemeyi sevmem. Oynamayı severim diyor. Neyi oynamayı sevdiğini biliyoruz babanın. Mesut'tan al haberi. Mesut Özil'le Real'deyken kapışıyorlarmış PES'te. Ronaldo'yla diyor Mesut Özil. Ulusal takımları alıp PES'te kapışıyoruz ama kaybettiği zaman televizyonu kapatıp gidiyor. Sonra beş dakika sonra geri geliyor.
Klasik Ronaldo. Sulu göz Ronaldo. Abi bu tahammülsüzlük, sürekli bir ağlama neden ya? Neden biliyor musunuz? <laughs> Kendi sözüdür. Kazandığım zamanlar kaybettiğim zamanlardan çok. Kolay olmadığını biliyorum ama zaten hayatta hiçbir şey kolay değildir. Eğer öyle olsaydı doğarken ağlamazdık. Alışkanlıktan yani. İşte böyle güzel insanlar. Cristiano Ronaldo. O planlanmadan gelen bir bebekti ve futbolun tüm işleyiş planını değiştiren adamlardan oldu. Adını bile düşünememişti anne babası yani. Teyzesi demiş erkek olursa Cristiano koyun. Annesi beğenmiş bu ismi ama bir yandan da karı koca Ronald Reagan hayranı bunlar. O yüzden Ronaldo'yu da eklemişler yani. Oğlum her yerden bilgi fışkırıyor. <laughs> Daha bir sürü şey var. Yerden yetmiş sekiz santim yükseğe çıkıyormuş işte söyleniyor. Bilmiyorum doğru mu bu? Ortalama bir N B A oyuncusundan fazlaymış falan. Neyse ben sözü burada keseyim. Finali sonra yaparız. Özlü sözlü bitireyim mi bari ha? Öyle bir şey yapmam lazım her zamanki gibi. Ne diyeyim? Çalışın. Çok çalışın.